Edirne'de ve civar köylerde bulunan tarlalarda fiyatlar neredeyse iki katına çıktı. Gerçekleşen bu fiyat artışının nedenlerinden birisinin pandemi olduğunu dile getiren Trakya Umum Emlak Müşavirleri Derneği Edirne Şube Başkanı Aytaç Feda, fiyatların ilerleyen günlerde daha da yükseleceğini söyledi.
Edirne merkez köyleri, Edirne etrafındaki civarındaki yani Bosnaköy, işte bu otobandan sonraki yerleşim olmayan yerlerde buradaki tarla fiyatları, e, spekülasyonlar da dahil olmak üzere işte buraların imara gireceği konusundaki söylentiler doğrultusunda insanlar o tarafa bir yoğunluk gösterdi. Bir dönüm, iki dönüm yerler bundan pandemiden önce veya altı ay veya sekiz ay önceki rakamlar yüz lira dönümü olan yerler şu an iki yüz, iki yüz yirmi, iki yüz elli bandına dayandı dönümü. Yani oradan bir iki dönüm, üç dönüm yer aldığınızda bir beş yüz lirayı gözden çıkarmanız gerekiyor. beş yüz bin T L parayı gözden çıkarmanız gerekiyor. İnsanlar bu pandemiden ötürü hava alamadığından, binaların içine kapalı kaldığından, çoluk çocuklarının ruhu veya işte psikolojileri bozulduğundan ufak bir birikimi olan, borçlanarak da olsa bir dönüm, sekiz yüz metrekare, bir, bir buçuk dönüm, işte Bosnaköy, Edirne'nin yakın köyleri, buralara yatırım yaparak bir iki dönüm yerler alarak içine bir konteyner etrafını çevirerek hiç olmazsa hafta sonlarını bir doğada e, çocuğunun rahat edebileceği bir ortamda geçirmesi konusunda titizlik ve itina gösteriyorlar. Hareketsiz olmaları çocuklarda bir sıkıntı yarattı. Sosyalleşmeyi engelledi. Arkadaş ortamını engelledi. Bunlar da sosyalleşmeleri için mecburen bir araya gelip işte bu okulların e, kapanmaması, en son kapanma aşamasına gelene kadar kesinlikle kapanmaması konusunda çocuklar için çok verimli. Öbür türlü çocuklar internet, işte evden çıkmama, spor yapmama, bir hantallaşma durumuna geçtiler. Bunun için tarla fiyatlarıyla ilgili de arz ve talepten ötürü yüksek bir rakamlara ulaştı. Tarlası olan da bu pandemiden ötürü satmamakta, satılık olanlar dahi geri çekti satılıkları, kendileri kullanmaya başladılar. Var olanlar da kısıtlandığı için e, fiyatlar maalesef ikiye katladı. Satışta arz talep var. Olduğu için zaten fiyatlar yukarı çıkmakta. Bu arz talepten dolayı eğer olmamış olsa zaten fiyatlar yerinde durur veya düşerdi. E, maalesef bu fiyatlar düşmeyecek, daha da yukarıya çıkacak. Arz talep olduğu müddetçe. Yani insanlar doğayı seçiyor. Çoluğu çocuğu için, ailesi için bu yön, bu, bu tür yatırımlara yöneldiler. Üretim yok. Yani bir dönüm yerde veya beş yüz metrekare yerde veya sekiz yüz metrekare yerde bir üretim yapamaz yani. Burada sonuçta kendi çoluğu çocuğu için hareket ve doğada iç içe kalsın, e, hava almaları için böyle yerleri tercih ediyorlar.